Şekle ve bilgilere baktığımızda ABC üçgeninin iki kenarının uzunluğu 6 ve 14 birim. 14 birimlik kenarın karşısındaki açının ölçüsü 120 derece ve buna göre AC kenarının uzunluğunu arıyoruz. 120 derecenin karşısındaki 14 birimlik kenara göre kosinüs teoremini yazdığımızda 14'ün karesi eşittir 6'nın karesi artı x kare. Buraya kadar teoremin Pisagor teoremine benzediğini ifade etmiştik. Eksi 2 çarpı 6 çarpı x çarpı 14'ün karşısındaki açı 120 derece. O halde kosinüs 120. Kosinüs 120'nin eksi kosinüs 60'a eşit olduğunu, birbirini 180 dereceye tamamlayan açılarda kosinüste eksi işareti olduğunu biliyoruz. Kosinüs 60'ın değeri 1 bölü 2 olduğuna göre kosinüs 120 eksi 1 bölü 2 oldu. O halde 14'ün karesi 196 eşittir 36 artı x kare eksi 2 çarpı 6 çarpı x çarpı eksi 1 bölü 2. Eksi ile eksinin çarpımının artı olduğuna dikkat edelim. Şöyle artı yapmış olalım. İkileri de sadeleştirdik. Önce x kareyi yazacağız. Sonra burada 6x oldu. Artı 6x. 196'yı 36'nın yanına gönderdiğimizde burası da eksi 160 oldu. Böylece bütün terimleri sağ tarafta toplamış olduk. Eşittir 0. Çarpanlarına ayırdığımızda eksi 160'ı artı 16 ile eksi 10'un çarpımı olarak düşünürsek topladığımızda artı 6 oluyor. O halde x artı 16 ve x eksi 10 çarpanlarımız olur. Buradan da x değerleri eksi 16 ile 10 olur ki eksi 16 uzaklık değeri olamayacağına göre x'in değeri 10'dur. Yani AC kenarının uzunluğunu 10 santim olarak elde etmiş olduk. Kenar uzunlukları ABC olan bir ABC üçgeni için olduğuna göre A açısının ölçüsü kaç derecedir? Bir ABC üçgeni çizdik. Bize verilen orantıyı K'ya eşitlediğimizde A kenarını 7K, B'yi 8K ve C'yi de 5K olarak elde ederiz. Soruyu bu değerler üzerinden çözebileceğimiz gibi 5, 7 ve 8 kenarları üzerinden de çözebiliriz. Bu üçgenin herhangi bir katını aldığımızda bu üçgene benzer bir üçgen elde ederiz ki benzer üçgenlerin açılarının eş olduğunu biliyoruz. Bize de A açısının ölçüsü sorulduğuna göre işlem rahatlığı açısından 5K, 7K, 8K yerine 5, 7, 8 olarak çözelim. İsteyenler 5K, 7K ve 8K olarak çözerse yine aynı sonuca ulaşacaktır, görebilirler. A açısının ölçüsünü aradığımız için 7 birimli kenara göre kosinüs teoremini yazalım. 7'nin karesi eşittir 5'in karesi artı 8'in karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı kosinüs A. 49 eşittir 25 artı 64 eksi 80 kosinüs A. 25 artı 64 89, 49'un yanına gönderdiğimizde eksi 40 eşittir eksi 80 kosinüs A'dan her iki tarafı eksi 80 ile böldüğümüzde kosinüs A'yı 1 bölü 2 olarak elde etmiş oluruz. Kosinüs hangi açıda 1 bölü 2 değerini alır diye sorduğumuzda bunun da 60 derece olduğunu biliyoruz. Böylece A açısının ölçüsünü 60 derece olarak elde etmiş olduk. Şekli ve bilgilere baktığımızda A açısının ölçüsü 60 derece, BC kenarının uzunluğu 3 kök 3 birim ve AC kenarının uzunluğunun AB'nin 2 katı olduğunu görüyoruz. AB kenarının uzunluğuna K dediğimizde AC kenarı da 2K olur. Buna göre AB kenarının uzunluğunu arıyoruz. A açısının ölçüsü 60 derece ve karşısındaki kenarın uzunluğu da 3 kök 3. O halde 3 kök 3 birimlik kenara göre kosinüs teoremini yazalım. Çünkü karşısındaki açının ölçüsünü de biliyoruz, 60 derece. 3 kök 3'ün karesi eşittir K'nın karesi artı 2K'nın karesi eksi 2 çarpı K çarpı 2K çarpı kosinüs 60. 27 eşittir K'nın karesi artı 4K'nın karesi eksi 2 çarpı K çarpı 2K çarpı kosinüs 60 1 bölü 2. İkilerden birer tanesini sadeleştirdik. 2K ile K'yı çarptığımızda 2 karesi oldu. O halde bir tane burada, 4 tane burada, 5K'nın karesi eksi 2 tane de burada olduğuna göre 27 eşittir 3K'nın karesi. Buradan K'nın karesi 9. Buradan da K'nın 3 olduğunu söyleyebiliriz. Biz de AB kenarının uzunluğunu arıyorduk. Şekilde AB kenarının uzunluğuna da K demişiz. O halde AB kenarı 3 birimdir diyebiliriz. Şekle ve bilgilere baktığımızda ABC üçgeninin 3 kenarının da uzunluklarının verildiğini görüyoruz. 5, 6 ve 9 birim. A açısının ölçüsü de alfa olarak isimlendirilmiş. Buna göre kos alfayı arıyoruz. Kos alfayı aradığımıza göre 9 birimli kenara göre kosinüs teoremini yazalım.
9'un karesi eşittir 5'in karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 6 çarpı kos alfa. 81 eşittir 25 artı 36 eksi 60 kos alfa. 25 artı 36 61. 81'i yanına gönderdiğimizde 20 eşittir eksi 60 kos alfa. Buradan eksi 60'a böldüğümüzde iki tarafı kos alfa eşittir eksi 1 bölü 3 olur. Şekle ve bilgilere baktığımızda 4 tane kenarın uzunluklarının verildiğini görüyoruz. 4 birim, 5 birim, 6 ve 8 birim. Buna göre AC kenarının uzunluğunu arıyoruz. Planımız şu şekilde. ABD üçgeninde kosinüs teoremini uygulayarak B açısının kosinüsünü elde etmek istiyoruz. Bunu 5 birimli kenara göre kosinüs teoremini uygulayarak yapabiliriz. Böylece B açısının kosinüsünü elde edebiliriz. Bu üçgende 3 kenarının da uzunluğunu bildiğimize dikkat edelim. Dolayısıyla istediğimiz herhangi bir açının kosinüsünü elde edebiliriz. 5 birimli kenara göre yazacağız ve B açısının kosinüsünü elde edeceğiz. Sonra büyük üçgende kosinüs teoremini uygulayarak burada da x birimli kenara göre uygulayacağız. Amacımız x'i bulmak. X'e göre uyguladığımızda x'in karşısındaki açı B açısının kosinüsünü bulduğumuz için ve iki kenarın da uzunluğunu bildiğimize dikkat edelim. Burası 6 birim, burası da 4 artı 8'den 12 olacak. Dolayısıyla büyük üçgende de kosinüs teoremini uyguladığımızda buradan da x değerini elde edebiliriz. O halde planımızın birinci aşamasıyla başlayalım. ABD üçgeninde 5 birimli kenara göre kosinüs teoremini uyguluyoruz. 5'in karesi eşittir 6'nın karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 4 çarpı kosinüs B. 25 eşittir 36 artı 16 eksi 48 kosinüs B. 36 artı 16 52, 25'in yanına gönderdik. Eksi 27 eşittir eksi 48 kosinüs B. Buradan da kosinüs B eksi 27 bölü eksi 48'den 3 ile sadeleştirdiğimizde 9 bölü 16 olur. Şimdi belirttiğimiz gibi planımızın ikinci aşamasında büyük üçgene bakacağız ve burada kosinüs teoremini kullanacağız.
X birimlik kenara göre yazacağız. Şeklimizi ayrıca da şuraya çizmek istiyoruz. X birimli kenarın karşısında B açısı var ve B açısının kosinüsünü elde ettik. AB kenarı 6, BC kenarında 4 artı 8'den 12 olduğunu biliyoruz. O halde x kare eşittir 6'nın karesi artı 12'nin karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 12 çarpı kosinüs B. Buradan 36 artı 144 eksi 2 çarpı 6 çarpı 12 çarpı kosinüs B 9 bölü 16 olarak elde etmiştik. 2 ile 16'yı sadeleştirdik. 8, 8'i 4'e böldük 2, 12'yi 4'e böldük 3 ve son olarak 6 ile 2'yi de sadeleştirdiğimizde 3 olur. Böylece 3 çarpı 3 9, bir 9'da daha çarptığımızda 81 olur. Buradan x kare eşittir 36 artı 144 180 eksi 81'den 99 olur. Buradan da x eşittir kök 99 olur. Bunu da 9 çarpı 11 olarak yazıp buradan da 3 kök 11 olarak da ifade edebiliriz. Şekli ve bilgilere baktığımızda 5 tane kenarın uzunluğunun verildiğini görüyoruz. 2 birim, 4 birim, 4 birim, 5 ve 7 birim. Buna göre DE kenarının uzunluğu bize soruluyor. Burada da planımız şu şekilde. Öncelikle ABC üçgeninde 3 kenarının da uzunluğunu bildiğimize dikkat edelim. 5 birim, 7 birim ve BC kenarı da 4 artı 4'ten 8 birim. Üç kenarın uzunluğunu da bildiğimize göre istediğimiz herhangi bir açının kosinüs değerini elde edebiliriz. Kosinüs teoremi yardımıyla biz B açısının kosinüsünü elde edeceğiz. Bu açıya alfa diyelim. Sonra buradan yararlanarak yandaki BDE üçgenine geçeceğiz. Ve burada da kosinüs teoremini uygulayarak x uzunluğunu elde edeceğiz. Burada kullanacağımız bir şey de alfanın hemen yanındaki açıya teta dersek, alfa ile teta açılarının toplamı 180 derece olduğu için birbirini 180'e tamamladıkları için kosinüsleri arasında bir ilişki biliyoruz. Birbirini 180 dereceye tamamlayan açıların kosinüsleri zıt işaretli mutlak değerce eşittir. Böylece cos alfa eşittir eksi cos teta olduğunu biliyoruz. Cos alfayı bulduktan sonra oradan cos teta'yı elde edeceğiz. Buradan da belirttiğimiz gibi küçük üçgende de cos teoremini uygulayarak x uzunluğunu elde edeceğiz. O halde birinci aşamayla başlayalım. ABC üçgeninde kosinüs teoremini 7 birimli kenara göre uyguluyoruz. O halde 7'nin karesi eşittir 5'in karesi artı 4 artı 4'ten BC kenarı 8 olduğunu belirtmiştik. 8'in karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa. 49 eşittir 25 artı 64 eksi 80 kos alfa. 25 artı 64 89, 49'un yanına gönderdiğimizde eksi 40 eşittir eksi 80 kos alfa. Buradan kos alfa eşittir eksi 40 bölü eksi 80'den 1 bölü 2 olur. Belirttiğimiz gibi alfa ve teta birbirini 180 dereceye tamamladığı için kosinüsleri zıt işaretli, mutlak değerce birbirine eşittir. Yani kos alfa eşittir eksi kos teta'dır. Kos alfayı 1 bölü 2 bulduğumuza göre o halde kos teta'nın da eksi 1 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi BDE üçgeninde kosinüs teoremini uygulayarak x uzunluğunu da elde edelim. X kare eşittir x birimli kenara göre kos teoremini uyguluyoruz. 2'nin karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 4 çarpı kosinüs teta. 4 artı 16 eksi 2 çarpı 2 çarpı 4 çarpı kosinüs teta eksi 1 bölü 2 olarak elde ettik. Eksi ile eksinin çarpımının artı olduğuna dikkat edelim. İkilerden birer tanesini de sadeleştirdik. Buradan x kare eşittir 4 artı 16 20, 2 çarpı 4 de 8 olduğuna göre 28. Bunu da 4 çarpı 7 olarak düşündüğümüzde 2 kök 7 olur.